Evet sevgili dostlar, şimdi Hicaz makamında nasıl yapıyoruz bu Kuran okurken nağme yapma olayını? Bir de buna bakalım. Şimdi yine Ya eyyühellezine'den örnek veriyoruz. İniş ve çıkışını gösterdim. Yukarıdan gelirsek güçlü sesi re, re, do, si, la. Yani Ya eyyühellezine diye bir giriş yapabiliriz. Peki hocam ben yukarıya çıkarak yapmak istiyorum bu olayı dediğimizde la, si, do, re, yani ya eyyühellezine amenu. Dikkat edeceğimiz şey A güçlüsü re, neva perdesi, ama do notasında do diyez alıyor 4 komalık ve si notasında yine 4 komalık pesleşme yaparaktan <coughs> 4 komalık bemol alıyor. Yani buralarda böyle biraz daha ağlamsı, yanıksı tabiriyle avam olarak konuşuyorum. Sesimizi o havaya büründüreceğiz ki re, do, si, la, yani ya eyyühellezine çıkarken ise ya eyyühellezine diye girdiğimiz zaman ayet Hicaz makamında akar gider. Mesela yine misleyinlerde gösterecek olursak İnnallâhe ayet sonuna geldiğimizde me'as sabirin, yani si la si do la. Bu grafiğin notaya dökülmüş halini yazdım. Si 4 koma bemol, do 4 koma diyez alıyor. Si la si do la, ta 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 ta. Bunu uzatabiliriz başka şekilde örneklerle. Mesela ya'lemun, yuqinun, si la si do la. Evet, kolay gelsin, iyi çalışmalar.